Börek değil mi bu sizde?
Bu bükme.
O, bu bükme. Yani sizin e, gözleme.
Gözleme diyoruz biz.
Gözleme, gözleme.
Aynen.
Biz bükme deriz.
Bu börek değil.
Gözleme demeyiz, bükme deriz.
Ayşe Hanım siz bu köyde değil misiniz?
Efendim? Evet, bu köydeyim.
E siz börek diyorsunuz, onlar bükme mi diyorlar?
Biz bükme deriz.
<laughs> Onlar öyle söylesinler.
Yani bükme.
Ben bükme biliyorum bunu. Çünkü bizim bükme...
Aa, e sen de bükme dedin. İtiraf etti ev sahibimiz.
Evet.
Bükme mi bu?
<laughs> Bükme arkadaşım
Evet, bükme.
Evet, bükme börek.
bükme. <laughs>
<laughs>
Ispanaklı bükme.
Şimdi hanımefendi menüye börek dedi, otlu börek yazdı.
Evet, bükme deriz.
Şu anda da ev, e, misafirler, buyur sen de bu arada al gel. Misafirler bunun bükme olduğunu söylüyor, ev sahibi de son dakika itiraf etti.
Evet. Evet.
E neden menüye, neden menüye börek yazmadın o zaman?
Börek böyle olmaz.
Börek diye yazmışım.
Yanlışlıkla mı ya?
Evet. <laughs> Adanalılar börek dediği için ben de Adanalılara uymuşum. <laughs>
Adanalı'yı nerede buldun da uydun?
Evet. Yengem Adanalı.
Yengen mi önerdi sana bu böreği?
Evet. Aynen.
Peki afiyet olsun efendim. Buyurun. E, rahatça istediğiniz gibi elle de yiyebilirsiniz bu arada.
Evet.
Nasıl yeniyorsa artık.
Elimize yedik mi daha tatlı olur.
Şöyle gelecek değil mi? Cacıklar da gelecekler, evet.
Bir de cacıklar var. Getirirsen gelecek bakalım.
Gelecek. Hemen.
Vallahi bu bildiğin saç bükmesi.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Adını yanlış yazmış arkadaşımız.
İnandın mı?
Bu bükmenin yana ayran olması lazım değil mi?
Evet, o börek ama biliyor, şey ettiği için buna biz bükme deriz.
Yanlışlıkla yazması için ne diyorsunuz? Cidden Ayşen Hanım bunu yanlışlıkla yazacak bir hanımefendi mi?
Kafası karışmış bence.
Öyle mi diyorsun?
Yok, bu kolayına gelmiş.
Olabilir yani. Evet.
Aynen.
Çünkü biraz da e, şey, hem
Emine Hanım gerçek bir itirafta bulundu.
Bu kolayına gelmiş.
biraz da kalın olmuş yani şey.
Yani normalde börekse kat kat koyup tepside pişecek.
Gözleme de ama biraz daha kalın olmuş.
Börek odur benim bildiğim.
Dur gelsin ona söyle.
Bu bükme.
Ya da burarsın.
Yani birkaç yufka açılacak, üst üste konulacak.
Burma gibi yaparsın.
O daha uğraştırıcı olduğu için bunu mu seçmiş?
Birkaç değil. Tabii ki. Tabii ki.
Ayşen abla, ee, Emine Hanım diyor ki kolaya kolaya kaçmak için buna diyor börek demiş.
Efendim? Yok, kolaya kaçmayın.
Ya börek için yok on beş kat falan olması lazım.
Ben börek yapalım dedim. Ama ama Kadir Bey dedi ki ocakta saçta olsun dedi.
E?
<laughs> Onun için bükmeye döndük. <laughs>
O zaman siz ikiniz mi bize böyle şeylik yapıyorsunuz, yanlışa götürüyorsunuz?
Yanlışa götürmedik aslında.
Ben öyle demişim.
Evet.
Yani sen yılların saç bükmesini bize börek diye yutturdun. Bu bizim bildiğimiz bükme.
Evet.
Saçta yaptığımız.
Otlu bükme.
Evet, otlu bükme.
Ama börek diye yazmışız yani.
Ayşen abla lafı çevirdi. Ee, bükmeyi börek diye bize yedirmeye çalıştı ama biz yemedik.
Ben lafı çevirmedim yani. Sadece ismini yanlış söylemişim dedim, o kadar. Börek de olabilir. Niye olmuyor?
Aysel abla bir şey sorabilir miyim?
Yukadan yapmıyoruz mu böreği üst üste yani?
Aysel abla, bunun içine katkı ne kattık sen?
Efendim? Ispanak, peynir.
Bir şey diyeceğim. Sen bugün elektrikli sacda ne yapacaktın peki?
Evet. Elektrikli saçta yapsam yani o böyle pide gibi yapacaktım.
Ha.
Kadir, e, bir
Tam pide gibi yapacaktın. Yani bir tepsi böreği yapmayacaktın değil mi sen bugün hiçbir şey?
Evet. Yok canım, börek değildi yani.
Tamam. Ama hanımlar tepsi böreği istediler.
Yine bir börek. Evet.
Kadir ama saçta e, lafınızı balla kesiyorum.
Buyurun.
Saçta e, yuvarlak bükme olmaz ki, börek olmaz ki.
Nasıl? Yok,
Hanımefendi öyle söylüyor bak.
Yuvarlak olmaz.
ceyranlı saçta börek olmaz. Pide olarak yapacaktım yani.
Pide de olmaz. Saçta, elektrikli saçta pide olmaz.
Yani bugün her şekilde
Olmaz.
Öyle pide değil yani.
sen börek yapmayacaktın.
Bunun çeşit pidesi.
Oluyor. Neden olmuyor?
Çeşit pidesi derken, pardon.
Mesela uzun oluyor böyle. Evet.
Evet.
Üçgen şeklinde muska gibi oluyor.
Aysel ablanın, biz Aysel abla diyoruz buna. Bunun şeysi, bildiğimiz kişi yani, devamlı
Evet.
Evet, biz de ekranda söyledik.
arkadaşım. Evet, e, bunun dediği haklı, böyle yukayı açarsın kabacan, değil mi Aysel?
Evet.
Ondan sonra döşersin, kıyılarını bükersin şöyle.
Aynen.
Aynen güzelcik orada saçta
Ha,
Onun ismi nedir peki
pişirsin.
yuvarlak olmaz işte o.
Ayşe abla?
Ha?
O bu yuvarlak olacaktı diyor ama.
Hayır, değil yani.
Onun ismi nedir peki? Ona ne diyorsunuz?
Onu işte otlu kıymalı, şey kıyma demişsin, otlu börek. Aman e, kıymalı e, pide, pide,
Pide mi diyor?
Otlu pide denirdim.
Bak şimdi
pide, pide denir.
Nedir?
pide diyorsunuz ama hanımefendi
Evet.
Evet, bu da bükmedik.
bugün börek var dedi.
Bizim bildiğimiz pide üçgen olur.
Evet. Hayır, öyle yapaydı diyorum, pide olurdu yani.
Ama yine börek olmayacaktı.
Arkadaşlar pide dediğiniz normal odun fırınında pişen mayalı hamurdan.
Evet.
Benim bildiğim pide odur. Ben kendim de çok yaparım.
Hayır Emine ablam.
Ama siz nasıl saçta pide yapıyorsunuz?
Hayır Emine ablam, saçta da olur, fırında da olur yani.
Açık veya kapalı olur.
Olur.
Saçta
Olmaz ya.
Ama yuvarlak olur veya başka türlü olmaz.
olmaz. Asla.
Ben hiç
Yani.
Saçta olmaz.
görmedim. Ben hiç
Hiçbir nereye giderse
Çe-
görmedim.
saçta olur.
çevirme.
Hayır olmaz. Çevirmeyince üstü nasıl pişer bunun?
Benim dediğim pidenin üstü kapalı olur. Mesela aynı böyle yazarım uzunca. Üstünü böyle kenarlarından kapatırım. Onu çevirme kolaylığı olur yani.
Geri çeviririm pişerken. Evet. Ha, o şekil olur.
O pide olacak ya.
Ama o şey olmaz.
Aynen.
Niye olmaz?
Aynen aynen.
Üstü açıkken kıymalar geri devrilir.
Hayır, üst açıkkana pişmez saçta.
Aynen.
Yani.
Asla.
Peki Türkan Hanımcığım, bunun içinde maya var mıdır sizce? Var mıydı maya?
Birazcık var.
Nereden anladın olduğunu? Anlarsın.
Evet.
Emine Hanım, maya var mı sizce içinde?
Ya maya var ya hamur sütle yoğrulmuş, yumuşak. Normal yufka hamuru değil.
Çıtır çıtır olur.
Peki.
Aynen.
Hatice Hanım?
Aynen ben de katılıyorum Emine Hanım'a.
Maya mı süt mü?
Maya koymuşlar bence.
Maya var diyorsunuz.
Hı hı.
Peki Ayşe Hanım?
Çok az.
Bence soda ile süt olmuş bunu.
Sodayla süt konmuş. Sütün üstüne soda da eklendi. Bu arada bunlar yumuşak hamur için püf noktaları. Toplayın siz de yazın.
Evet.
Süt koyabilirsiniz maya koymazsanız. Maya yoksa yine sütle soda koyabilirsiniz.
Evet.
Bu hamur yumuşak hale getiriyor galiba.
Evet, yumuşak yapar.
Anladım. Ee, ev sahibimiz içine kuru maya koydu. Toz maya koydu içine.
Evet, kuru maya. Aynen.
Evet. Şimdi ben de neye şaşırdım biliyor musunuz? İstanbul'da biz yarışmada e, börek yaptığımızda yarışmacı içine maya koyunca yaptığı börek poğaça gibi oluyor. Ve genellikle bu börek değil poğaça diyorlar. Çünkü hani uzayan süngerimsi bir hamur çıkıyor ortaya.
Evet.
Yarışmacıyı bir türlü ikna edemiyoruz. Şimdi bugün de Ayşen abla dedi ki ben hamura maya koyacağım. Abla dedim bu poğaça gibi olmaz. Yok yok olmayacak dedi. Meğerse bu, bu tarz bir şey yapacağı için olmayacakmış. Biz onu yeni
Evet.
Sert olmasın diye işte.
öğrendik. Şimdi arkadaşlar bu arada biz burada puan vereceğiz biliyorsunuz ki güzel sohbetimiz devam ediyor ama elli bin T L için yarışıyoruz. Yemekleri değerlendirelim. Ona göre puanımızı vereceğiz, bilginiz olsun. Hatice'den başlamak istiyorum. Hatice, bunu önceki börek olarak kabul ediyor musun? Etmiyorsan bile hamuru, kıvamı, içinin tadı, tuzu, cacığı nasıl olmuş? Buyur.
Börek olarak kabul etmiyorum bu bükme. En başında da söylediğim gibi. Yani bize bükme yapacağım deseydi daha bir şey olurduk. Benim yani otlu börek deyince ben güzel bir kol böreği veya ne bileyim başka türlü gül böreği gibi bir şey gelecek sanıyordum. Ama bükmeyi görünce açıkçası e, benim rakibim olamaz diyorum ben şimdiden.
Oo, eledim bir anda.
Evet.
Tamam. Sen de göreceğiz.
Seni yazdık tahtaya Emine, Hatice.
Seni de göreceğiz yani. <laughs> Aynen.
Peki cacık nasıl olmuş?
Seni de göreceğiz Hatice'm.
Kıvamı falan?
Sıkıntı yok.
Cacık güzel.
Güzel, beğendim.
Güzel.
Peki. Emine Hanım, acıktığınız için mi yediniz, beğendiğiniz için mi yediniz?
Ee, ben beğendim. Şimdi beğenmedim demeyeyim. Bükme olarak beğendim. Ben de tek takıntı börek denip de bükme gelmesi oldu. Onun dışında eline sağlık. Ben beğendim. Biraz cacığı tuzlu buldum.
Aslında onda benim kafam karıştı. Onda siz beni affedin yani.
Ha yok.
Şimdi bükme börek deyince aslında biz bükme yaparken biz yazarken yanlış yazmışız yani. Onu ben fikrime katılıyorum yani.
Ha.
Yanlış söylemişim.
Hani ben böyle sandım ki şöyle döşeme bir tepsi böreği gelecek.
Evet.
Böyle bir yiyeceğiz. Baktım.
Ama lezzetli yapmış mı?
Hayır.
Lezzetli yapmış.
Lezzetliydi. Şimdi ben...
Bükmede de iyisin. Bunu da anlamış olduk.
Evet.
Ha, yani ben o konuda şey yapmıyorum. Lezzeti yerindeydi.
Afiyet olsun.
Sadece e, börek diye bekleyip
Börek derken bükmeyi.
Sağ gösterirken sol vurdu diyelim.
<laughs> Karna çorbası derken başka çorba çıktı, şimdi değişik. <laughs>
Cacık nasıl olmuş?
cacık da iyi. Biraz tuzu belli geldi bana. Ben tuzlu yemediğim için olabilir. Arkadaşlara belki iyidir. Çünkü ben tuzlu yemem. Tuzlu geldi bana biraz.
Anladım. Yok, tuzu belli geldi. Bak o da güzelmiş. Tuzu belli geldi.
Evet.
Tuzlu demiyor, tuzu belli geldi.
Evet belli.
Güzel. Buradan da bir şeyler öğreniyoruz giderken. <laughs> Türkiye...
Ya biz böyle konuşuyoruz Kadir Bey.
Yok öyle konuşun zaten. Biz onun için buraya geldik.
Evet.
Bu tatlı şivenizi de duymak istiyorum. Yani tuzlu demeyin.
Evet yani.
Tuzu belli geldi. Tamam, okey.
Aynen bana tuzu belli geldi. Belki ben tansiyonum olduğundan tuzsuz yediğim için.
Bak misafir şikayetçi gördün mü?
Tuzu belli. Evet.
Peki.
O yüzden.
Afiyet olsun efendim. Türkan Hanımcığım tabağı silmiş süpürmüşsünüz.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Bak beğenmiş demek ki.
Yok hayır. Gerçekten güzel olmuş. Eli lezzetli.
Yok hayır mı? Beğenmedin mi?
Çok
<laughs> Yok. Beğendim.
Ha, ha beğendin.
Güzel. E, bükme olarak çok güzel. Çıtır çıtır olması gerekir.
Aa bir saniye, yumuşak olması gerekmiyor mu yani?
Hayır, çıtır çıtır olması gerekir.
O da ince açıyor, gevrek pişiriyor.
Çıtır çıtır olması gerekir.
Öyle.
Maya
O mu daha iyi, bu mu daha iyi?
Aysel abla e, yumuşak pişirmiş yani gevrek de o da yani çok gevreği de olurdu yalnız.
Yok, yumuşak pişirme değil. Pişirmişi güzel. Ama mayalı olduğu için yumuşak.
Yumuşak pişirmiş ondan.
Peki Emine abla bunu mu seviyorsun, Türkan ablanınkini mi seviyorsun?
Değil.
Bükmede olursa tabii ki çıtır olmasını severim.
Ha.
Bükme olarak yediğim zaman çıtır olması lazım.
Sen demesen çıtırı çıkarmamıştı, gördün mü?
Önümüze de bükme geldiği için.
Yok yani niye çıkarmayacağım ki?
Önümüze de bükme geldiği için.
Ben de biliyorum yani.
Ne bileyim, yumuşağı sevdim yedim dedim.
O da yapar.
Bunun çıtır olması gerekiyor demedin.
Hayır, hayır yani çıtır olması maya kattığı için zaten yumuşak. Bunu başka bir açıklaması yok.
Anladım. Ama Türkan Hanım mayayı doğru bulmuyor galiba genel olarak. Gevrek seviyorsunuz, çıtır yapıyorsunuz.
Çıtır çıtır olması gerekir, evet.
Tabii siz oklavaları raks ettirdiğiniz için. Peki, afiyet olsun. Tuzu beri gel, belli geldi mi sana da?
Aynen, biraz tuzlu gel.
Acı, acı biraz geldi. Peki Ayşe Hanım,
Aysel arkadaşım bunun içine çeşne kataydı daha güzel olacaktı. Bükmesi e, e,
çeşni katıyor musunuz içine?
Çeşni katılmaz ki
katılıyor,
Yok
içine.
katılıyor, katılıyor.
asla.
Ben
Salata sosu mu bu çeşni
Bizim yöremizde
Ayşe Hanım sen,
katılsın?
öyle bir şey yoktur.
sen yörüyüm diyorsun.
katıyoruz. Ha, katıyoruz.
Çeşniyi nereden biliyorsun?
Gö görüşürüz.
Evet.
Kendileri
Benim
Ben, ben
yapıyorlardır belki.
orada da e, e?
Kusura bakma.
Evet.
Atalarımızdan gelen daha bize şey çeşniyi
Hı.
Vallahi ben annemin
görmedik.
Evet. Bükmenin
baharatını
Bilmiyoruz yani.
içine katmayız biz.
katıyorum.
Asla biz biz
Neyi katıyorsunuz?
Asla öyle bir şey olmaz.
katıyoruz.
Ben annemin yaptığı baharatı koyarım her şeyin içine.
Hı.
Özel bir
Evet.
Domatesi, biberi,
Nane,
baharatı mı var?
Katıyorum.
nane, biber, dövme biber,
Evet.
Evet.
domatesle karışık.
Evet.
Biz onu koyarız.
kekik.
O yönden Aysel'cim
Bu çeşni meşni
Kuru biber, kuru
bükmen çok güzel
yoktur yani.
nane,
olmuş.
Evet.
Eline sağlık.
kuru domates kurusu katarız biz.
Dur yoruma geleceğim Ayşe abla da. Sen de lafı ortaya atıp geri çekiliyorsun.
Çeşni mi ya?
Hayır.
Şunu Soracağım. Çeşniyi nerede buluyorsunuz?
Hayır çekin.
Şimdi yörüyüm diyorsunuz ya, onu soruyorlar. Evet. Çadırda mesela dağda çeşniyi buradan mı alıp götürüyorsunuz?
Tabii canım alıyorum.
Marketten alıp götürüyormuş canım.
Tabii canım alıyorum.
Yok.
Da, çadırda olunca
Ne istedi?
Çeşni
e,
Kekik toplayıp övsün mü?
dediğin,
hayır.
Aynen.
Daha
çeşni dediği onun anca
Kekik olabilir.
Aynen.
çorbalara katılır o.
Kekik olabilir. Hayır, kekik
Emine ablam ben
Asla katılmaz.
olabilir bak. Dağdan
dağda, dağda duruyor diye
Aynen.
topladık, kekik olabilir.
benim evde bir şey yok mu sanıyorsun sen?
Dur.
Bak güzelim, ben seni yok, hayır yok falan demiyorum ben sana.
Ben yani yörük daha fazlasını üstedir yani. Evet. Ben de yok yoktur.
Hayır, yanlış anlıyorsun.
Evet.
Sen madem kültürümüzü gösteriyorsun, hala yörüklüğe devam ediyorsan kültürümüzü devam ettir.
Ben de yok dedi. Evet. Evet.
Ne demek çeşni ya?
Yani kül, ben çeşni de yaparım, her şeyi yaparım ben.
Hayır, ben çeşni daha evime
Evet.
Tamam
almamışımdır.
Hayır.
olsun.
Siz
Ne olsun?
Ayşe ablayı da göreceğiz.
sevmeyebilirsiniz. Hayır, siz sevmeyebilirsiniz.
Kavga etmeyin diyor.
<laughs> Evet.
Onu da göreceğim.
Ya göreceğiz.
<laughs>
Kavga değil, çeşni yani. Bizim
Hayır, ben
Aynen.
içimizde
Yok bizim
Olmaz.
o.
Çeşni katılmaz.
bizim bükmelerimizde asla börekte bükmede biz keşne kullanmayız.
Burada yöremizi, kültürümüzü tanıtmak istiyorsak biz buradaki olan şeylerimizle tanıtmamız lazım.
O zaman siz eve bulyon da sokmuyorsunuz.
Hayır.
Hayır.
Aa, bulyon.
Mesela evde kullansak bile yarışmada kullanmayız.
Değil mi? Hiç. Tabii ki.
Yok, hayır.
Hayır asla.
Asla. Eve bulyon konur mu? Peki koyana ne dersiniz köyde eve bulyon almış, çorbayı bulyonla yapıyor Hatice?
Hayır asla kullanmayız.
sağlıksız.
Evet.
Sağlıksız. Çok kibar bir tabir olduk ha?
Mis gibi.
İşçi böyle bir şey demiyor musunuz?
Sağlıksız.
Hazıra kaçmış.
Tavuk keseriz.
<laughs> Hazıra kaçmış.
Hazıra kaçmış.
Tavuk keseriz, tavuğun yağı olur.
Heh.
Normal gezen tavuğunu.
Derisi merisi şöyle.
Böyle yağlı yerinden ayırır koyarız. Pilav pişireceksek ondan koyarız. O yağından.
Oo, yani keşkeye meşkeye tavuğun suyunu koy.
Hayır, ona tereyağı koyuyoruz. Yani tereyağı yaparız.
Peki keşkeye bulyon atanı görsen ne dersin?
Kızarım.
Ne dersin? Kızarsın, nasıl kızarsın?
Bayağı kızarım. Hayır, ya, yanlış yanlış yapıyorsun derim.
Hele mi yaparsın ha? Yanlış yapıyorsun.
Evet, yanlış yapıyorsun derim.
Eminim böyle kibarca söyle. <laughs> Arkadaşım çok yanlış bir hareket yapıyorsun.
Evet, yanlış yapıyorsun. Evet.
Seni kınıyorum.
Evet, yanlış yapıyorsun derim.
Ya dokunuyor, dokunuyor içine.
Ya onun Kadir Bey onun bildiği o kadardır yani. Bilgisi o kadar, onun bilgisi o kadardır.
Neydi?
Benim bilgim o kadar, Emine ablanın kadar öyledir.
Her şey her
Herkesin kendine evine göre bir rüsümü vardır yani.
her malzeme her şeyin içine katılacak diye bir şey yok.
Bir daha söyle. Ürüsü mü ne demek? Ürüsü mü?
İşte her evin bir kendine göre rüsümü vardır.
Rüsmü vardır. Bu da güzel. Bir adeti vardır yani.
Ya şimdi Kadir Bey, Ayşe Hanım deseydi ki arkadaşım bu bükmenin içine biraz da kekik koysaydın.
Adeti yani. Hayır.
O zaman alkışlardım.
Derim ki kırlarda gezerken bu kekiği de topluyor, evinde de kullanıyor.
Hayır. Hayır.
Evet.
Aynen.
Kekiğim de var.
Aynen.
Kekiğim.
Çeşni ne?
Kekiğim var. Kekik olmaz buna Emine abla.
Olmaz.
Hayır asla.
Sen çeşni kendi seviyorsun galiba.
Onu örnek verdi sana ama Emine Hanım.
Ay bayılırım ben.
Bayılıyor. Baksana gözleri ışıldıyor kız çeşni deyince.
Evet. Bayılırım ben.
Kendi damak zevkine uygun bulduğu için katıyormuş ama yöresel lezzetin içinde yok.
Evet. Evet.
Çünkü eskiden...
Bence onlar yapmacık tattır.
Deniz yok.
Asıl lezzeti kendin vereceksin.
Bu arada hanımefendi alabilirsiniz. Ellerinize sağlık.
Eline sağlık tekrar.
Ölmüşlerinizin canına değsin.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Şimdi ana yemek geliyor. Ben ilk defa uşak keşke yiyeceğim. Çünkü bizim genellikle gittiğimiz, gördüğümüz ya da bize yapan e, yarışmacılarımız ya tavuktan yapıyorlar keşkeyi ya kırmızı etten yapıyorlar.
Kaşıkları veriyoruz ya.
Hepsini veriyoruz. Burada ilk defa tavuksuz ve etsiz bir keşkek yiyeceğim. Değişik bir keşkek yani. Bunu e, bayramlarda falan mı yapıyorsunuz? Düğünler.
Düğünlerde, düğünlerde de.
Düğünlerimizde de bizim tavuklu değil, ayrı olur bir şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.